Ya bizi aramaya gelmiş olsaydı sana derdim ki inanma, güvendiğin yere yaptır DNA testini.
Adil, benim sana bir şey söylemem lazım. Senden sakladığım bir sırrım var.
Durum çok hızlı kötüye gidiyor Elen. Yani böyle giderse yarına
Hikaye, Koçeri'nin Elen'in annesini sormasıyla başlayan gergin bir yüzleşme üzerine kuruludur. Koçeri, karşısındaki kişinin niyetine güvenmediğini belirterek, eğer gerçekten iyi niyetli biri olsaydı bunu davranışlarından anlayacaklarını söyler. Tam bu sırada Adil'in uzun süredir sakladığı büyük bir sırrı açıklamak zorunda olduğunu söylemesiyle hikayenin tansiyonu yükselir. Elen'in sağlık durumu giderek kötüleşmekte, neredeyse kimsenin yanına çıkamayacak kadar ağırlaşmaktadır. Bu ağır atmosferin içinde Fırtalı ailesinden beklenmedik bir davet gelir. Sevcan'la yapılacak düğün için tüm aile çağrılmıştır. Bunun samimi bir barış göstergesi mi yoksa daha büyük bir planın parçası mı olduğu bilinmez. Aynı anda aile bağlarına dair yeni iddialar ortaya çıkar. Gezeb'in ikizi olduğunu söyleyen biri, kendi hikayesini anlatır ve aile içindeki karmaşık bağlantılar biraz daha görünür hale gelir. Tüm bu aile içi karmaşa içinde Trabzon'da bir DNA laboratuvarının varlığından söz edilir. Bu laboratuvar, yıllardır saklanan gerçekleri ortaya çıkarabilecek tek yerdir. Bir kıyafet gösterilerek, bu uyar mı, sorusu üzerinden geçmişten gelen bağlar araştırılmaya başlanır. En tehlikeli soru ise gelir, ben sizin çocuğunuz olabilir miyim? Babalık testi yapabilir miyiz? Bu soru, sadece bir akrabalık gerçeğini değil, birden fazla hayatı sarsacak bir krizi tetikler. Cevap ise şok edicidir. Gerçekse sadece baba olmam, gerekirse katil olurum. Bu cümle, aile bağlarının ne kadar keskin, ne kadar yıkıcı olabileceğini gözler önüne serer. Adil, Koçeri ile Miran arasındaki DNA uyumunu açıkladığında, yıllardır gizlenen gerçek resmen ortaya çıkar. Bu gerçek, iki aile arasındaki tüm dengeleri altüst edecek güçtedir. Bu noktadan sonra kimsenin eskisi gibi davranması mümkün değildir. Hikayede herkesin yüzündeki korku ve öfke giderek büyür. Bir karakter, Allah hepinize acısın, çünkü ben acımayacağım, diyerek hem intikamın hem de yaklaşan büyük çatışmanın sinyalini verir. Tüm bu sözler, çok daha büyük bir fırtınanın yaklaştığını ve hiç kimsenin bu fırtınadan zarar görmeden çıkamayacağını hissettirir. Sonunda ise yaklaşmakta olan büyük hesaplaşmanın TRT 1'de yayımlanacak bölümde izleyiciyle buluşacağı belirtilir. Deniz metaforu ile ifade edilen kaos artık taşmak üzeredir. Sırlar, hesaplaşmalar ve aile bağlarının sınandığı büyük bir yüzleşme kaçınılmaz hale gelmiştir.